Marduk isimli gezegen dünyamıza hızla yaklaşmaya devam ediyor sayın seyirciler.
Al işte arkadaş. Yaklaşıyor göktaşı ya.
Acaba bu kıyametin habercisi mi?
Çarpacak dünyaya.
Acaba Marduk gezegeni dünyamıza ne kadar yakın?
Hepimiz öleceğiz İsmail. Yok olacağız bak. Ah bir sığınağımız olaydı çok iyiydi ya.
Hangi burçları ne kadar etkileyecek?
Zamanında şu evin altına bir sığınak yaptırsaydık çok iyi olacaktı İsmail.
Yayınımızın ilerleyen saatlerinde ünlü astrologumuz Ferzan K.
Kömürle yenelim.
bu konuyla ilgili görüşlerini bizimle.
Kömürlükle sığınak aynı şey mi İsmail? Hepimiz ölüp gideceğiz diyorum sana.
Ya sen ne kadar korkak, ne kadar her şeye inanan, ne kadar koy verip giden bir insan olduğunun farkında mısın acaba? Gelmeyecek göktaşı falan. Sen niye inanıyorsun öyle şeylere? Sen de mi inanıyorsun ya Erdal abi? Göktaşı falan çarpmayacak dünyamıza.
Bilip bilmeden konuşuyorsun sen de ya. Bunlar boşuna mı söylüyorlar? Hem Nostradamus söylemiş oğlum. 2012'de dünyanın sonu gelecek diye.
Kim?
Nostradamus.
Ya senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun, tuttuğunu, anlamadığını, manasız konuştuğunu anlamak için kahin olmaya gerek yok biliyor musun? Ya Nostradamus kim biliyor? Nasıl? Niye hep böyle zor kelimeler söylettiriyorsun bana? Nostan nasıl dedin?
Nostradamus.
Nostradamus. Dağ mı açıyor mu orada? Damus mu diyorum? Nostradamus dediğin adam benim dedemin dedesinin aynı köyden amcasının, bunlar akrabaları amcasının bacanağı. Onu biliyor musun sen acaba? Ha? Tutmasaydın düşüyordun hacı.
Bir git şu adam Nostradamus. İyice şımardın sen ya.
Ne oldu ya? Ne oldu? Kainim işte ben bildim. Bildim işte. Tutmasaydım düşecektin. Düşmeyecek miydin? Bildim işte. Ha, çok şımardın Nostradamus öyle mi? Yarın gelirsiniz Altılı'da tüyü almaya. Pislikler. Pislikler be. Pislikler. Bugün yağmur yağmayacak.
Ya bir git işine İsmail Allah aşkına. Nostradamus yok şeyin dedesi.
Evet.
Bir dakika, bir dakika dur dur. Ne diyor televizyon?
Dünyanın dört bir yanında yaşanan kaosun getirdiği yağma olayları durmak bilmiyor sayın seyirciler. İnsanlar dükkanların camını, penceresini, kapısını, menteşesini indiriyor ve ne var ne yok alıp götürüyor.
Ben bakkalımı kimseye yağmalatmam arkadaş. Nurten tüfeğimi getir! Lan pis yağmacı! Bırak! Pis yağmacı! Bırak çiftçi!
Ne yağmacısı be abi? Cips alacaktım.
Nerede kalacaktın? Çiftçi yağmalayacaktın gördük. Malımızı yağmalıyorsun. Pis herif çık buradan.
Parası da buradaydı be abi.
Parası mı? Vallahi mi ya?
Müşteri miydin sen ya? Tüh. Hata mı yaptık İsmail? Pardon ya. Pardon birader, şey yapamadım ben ya. Bir an şey sandım. Kurşun da sıyırmış. Saçma bu zaten ya. Saçma bir şey işte öyle. <laughs> Neyse hadi. Bir şey değil hadi. Hadi selametle kardeşim, kusura bakma. Vallahi karıştırdık seni. Kardeşim hadi. Güle güle. Hadi. Şimdi bir dakika. Bir dakika parayı unuttuk ya. Pardon tamam. Güle güle.
Yuh Erdal abi yuh. Pes. Vallahi billahi pes. Senin o bıyıkların hakkında söyleyecek o kadar çok şey var ki ama artık bir şey söylemek bile içimden gelmiyor biliyor musun?